Sevgili çocuklar, toplama işleminde verilmeyeni bulalım konusunun yedinci etkinliğindeyiz. Örneği inceleyelim, şifreyi çözelim demişiz. Bakalım örnekte ne var? Noktalı yerin e, verilmeyen sayı olarak düşünüyoruz. Bir sayı sekiz ile toplanmış ve bu ikisinin toplamı aşağıya yazılmış on yedi olarak. Bir sayıyı sekiz ile toplamışız, on yedi bulmuşuz. Yani burada yapacağımız şey, bu iki sayının toplamını biz aşağıya yazdık. Yani burası toplam. Bunlar toplanan, burası toplam. Yeşille yazdığımız sayıların hepsi toplam çocuklar. Bir sayıyla sekizi topladık, on yedi bulduk. Ne yapıyorduk verilmeyen toplananı bulurken? Verilenden toplama kadar, verilen toplanandan toplama kadar sayıyorduk. sekizden on yediye kadar saydığımız zaman dokuz sayısını bulduk. Ve burada doku-, e, verilmeyen toplananın dokuz olduğunu bulduk. Sonra ne yapıyoruz? Bakın dokuz, aşağıda bir şifremiz var. Şifrede dokuzu buluyorum. Bakın dokuz bulduğum için şifrede bu çemberlerden hangisi dokuz? Burası dokuz. dokuzu buldum ve bu işlemdeki harfim R harfi, dokuzun olduğu yere R harfini yazdım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Verilmeyen toplananları bulacağız. Bulduğumuz toplananları buralardan eşleştirip harfini yazacağız. Böylece şifremizi çözmüş olacağız. Bakalım ikincisine. Bir sayıyla dokuz toplanmış. Kaç bulunmuş? on dört. Toplamımız on dört. Ne yapıyorum o zaman verilmeyen toplananı bulmak için? dokuzdan on dörde kadar sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kaç tane saydım? beş tane saydım. O halde burada benim verilmeyen sayım kaç? beş. Verilmeyen toplananım beş. Şimdi aşağıdan beşi buluyorum. Burada beş. Peki beşin üstündeki şekle hangi harfi yazacağım? Bakın beşin olduğu işlemde İ harfi var. İ yazıyorum. Devam ettik. Bir sayı ile on iki toplanmış ve yirmi bulunmuş. Bu toplananı bulmak için on ikiden yirmiye kadar sayıyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kaç tane saydım? sekiz tane saydım. O halde verilmeyen toplananım sekiz. Hemen sekizi buldum. sekizin şekline ne yazacağım? E harfini yazacağım.
Bir sayı ile on toplanmış ve on üç bulunmuş. Bu toplananı bulmak için ondan on üçe kadar sayacağım. on, on bir, on iki, on üç. Kaç tane saydım? üç tane saydım. O halde verilmeyen toplananım kaçmış? üçmüş. Hemen üçü buluyorum. üç burada. Ne yazacağım peki? S harfini yazacağım. Bir sayı ile yedi toplanmış ve on dört bulunmuş. yediden on dörde kadar saydığımda verilmeyen toplananı bulmuş oluyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kaç tane saydım? yedi tane saydım. Demek ki verilmeyen toplananım yediymiş. yediyi bulup kaç, ne yazmam gerekiyor? Hangi harfi yazmam gerekiyor? M harfini yazmam gerekiyor. Hemen yediyi buluyorum. Bakın burada yedinin üstüne de M harfini yazıyorum. Bir sayı ile beş toplanmış ve on bir bulunmuş. Ne yapacağız? Verilmeyen toplananı bulmak için beşten on bire kadar sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç tane saydım? altı. O halde verilmeyen toplananım altı. altıyı bulduğumda şekline U harfini yazmam gerekiyor. altıyı buldum. Üzerine U harfini yazıyorum. Bir sayı ile beş toplanmış ve yedi bulunmuş. Verilmeyen toplananı bulmak için beşten yediye kadar sayacağım. beş, altı, yedi. Kaç tane saydım? iki tane saydım. Verilmeyen toplananım ikidir. ikiyi bulup hangi harfi yazacağım şekline? O harfini yazacağım. ikiyi buldum. Üzerine O harfini yazıyorum. Bir sayı ile üç toplanmış ve yine üç bulunmuş. Ne demiştik? Bir sayı neyle toplandığı zaman yine toplam kendisi oluyordu? sıfır ile toplandığı zaman yine kendisi oluyordu toplam. üç, sıfır, üç daha üç yapıyor. sıfırı bulduğumda ne yazacağım şekline? Bakın buldum. V harfini yazacağım. Son olarak bir sayı on bir ile toplanmış ve on beş bulunmuş. Verilmeyen toplananı bulmak için on birden on beşe kadar sayıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kaç tane saydım? dört tane saydım. Verilmeyen toplananım dört ve dördün şekline hangi harfi yazıyorum? Y harfini yazıyorum. Böylece şifreyi çözmüş olduk. Matematiği seviyorum.
Yedinci etkinliğimizi tamamladık.